Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün sizlere General Mobile E-tab 5'te dokunmatik alan kalibrasyonu nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için ayarlara gireceğiz arkadaşlar. Ayarlardan ekran ve dokunmatik panel kalibrasyonu seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi kalibrasyon işlemini yapmadan önce ekranı güzel bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Yoksa dokunmatikte duyarsızlığa sebep olacak arkadaşlar. Temizliğimizi yaptıktan sonra kalibrasyona tıklayarak ekranımızı kalibre edeceğiz. Ve kalibre işlemimiz tamamlandı. Bu şekilde ekranımız hata verdiği zaman, yani duyarsızlık olduğu zaman yapabileceğiz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Ama bunu sık sık yapmamız gerekiyor çünkü KitKat Stabil'in üzerine root atıldığı zaman böyle sorunlar çıkabiliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.